Evet. Bugün Clash Royale oynuyoruz. 61 mi? Trabzon'a selamlar. Ya açıl artık ya. 5 saat seni mi bekleyeceğiz? Heh, tamamdır. Başlayabiliriz. Sonunda. Oo. Kupası bizden fazla. Şimdi ilk olarak mini Pekka atalım. Sonra arkadan Goblin kulübesi. Aa, adam da Goblin kulübesi attı. Olabilir. Dev atalım biz de. Dev atalım biz de. Dev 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 dev. Aa, Goblin kafesi. Goblin kafesi. Goblin kafesi. Dev. Arkadan minyonları atacağım. Bir boka yaramıyorlar ama olsun. Bir boka yaramasalar da en azından bir boka yarıyorlar. Ama yine de bir boka yaramıyorlar. O bizim kaslı goblin yine çıktı. Goblin kulübesi. Aa, mini pek katsaydım. Mini pek katacağım. Şövalye tekler. Bir de goblin kafesi arkadan. Arkadan silahşör gider. Silahşör atmasak ya da atak ya. Bunun da pompalisi var. Ama mini Pekka'ya karşı dayanamaz. Attım okçuları. Kulübe. Oğlum bizim kaslı goblin. <laughs> Öyle kaslarını gösteri gösteri tu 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 diye gidiyor. Şunu atacağım ilk ben. Sonra mini Pekka gelecek zaten. 2x'i geldi. At. Kafese at. Sonra kulübesini atacağım. Kulübe. Dev. Ateş topu. Aa, elim kaydı ya. Elim kaydı, <laughs> yanlış yere attım. Olsun, yanlış yere atabilirim. Elim kaydı. İnsanlık hali.
Kafes. Yok edilirse içinden dev bir tane goblin kaslı. Şimdi 10 saniye kaldı. Dev. Dev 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 dev. Aa, dev göremiyor ki.
Alabilir miyim?
Aa. Dev görem. Aa, yes, yendik.
Ver.
Yendik. Ne geliyor? Hiçbir şey. Hiçbir şey gelmeyecek. Tek onu biliyorum. Yine ne bastık. Tamam, anladım. Tamam. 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 Aha, anladık. Aha. Ulan. Neyse, Mini Pekka.
Aa, burada.
Mini Pekkiş. Kullan. Ne, niye bu ikisine sadece? Sana. Ha, sana değil. Sana. Nasıl takmıyorum ki zaten. Şunu atalım. Şuna verelim. Okçular, sen güçlü olacaksın. Ha, bunlar yükseltilebilir yapıyor. Anladım. Mini Pekka yükselteceğim. Abi mini Pekka'sız olmaz ya. Kafes. Kafes güçlü. Kafes iyi. O kafes tekrar güçlendirelim. Ender ama o. Bak mini Pekka'yı yenebiliyormuş. Bunda gözüküyor. Oo. Ama kendisi yenmedi ki. Ama yine de kaslı. Ama yine de kaslı. Milyonlar, siz çok eziksiniz. Hep ölüyorsunuz. Hep ölüyorsunuz. Seviye atladık. Tamam. Çok iyi. O zaman bu neymiş?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza like atmayı unutmayın. Abone de olun. Lütfen. Abonemiz artması lazım.
1 milyon abone olmamız lazım. Hatta geçmemiz lazım.
Kafes. Burada. Hemen. Tamam. Aldık ilk kuleyi. Ama siz göremediniz nasıl aldığımızı. Aslında gördünüz. Ama göremediniz de. Ama gördünüz.
Nasıl gördüler?
Ama yine de görmediler. Ama gördüler gibi.
Alex size çok kötü troll çekiyor.
Ya.
Arkadaşlar, onu dinlemeyin.
Kulübe de atalım.
Bizim kedimiz var ama çekmiyor.
Olsun olsun, sus. Kulübe kırıldı, içinden dünyanın en kaslı goblin çıktı. O kadar kaslı ki.
Gerçekten o kadar kaslı. Neden bu kadar kaslı diye diyorum bazen içimden. Neden bu o kadar? <clears throat> Neden o bu kadar kaslı diyorum içimden bazen. Okçular kadar güçsüz olsa. <laughs> Okçular kadar güçsüz olsa karakter ender mi olur? Olur.
O kadar güçsüz ki.
Olur çünkü. Olur. Güçlü bu arada oğlum.
<laughs>
Milyonlar çok. Milyonlar hele.
Hiç kaslı değil.
Hele milyonlar. Milyonlar çok kötü. Milyonlar tek yiyor. Ya oğlum. Mini Pekka 400 falan vuruyor. Ya hadi. Son mini. Ah be, vuramadı. Aa, mini Pekka atacağım. Kimse beni durduramaz. Hiç kimse beni durduramaz. Mini Pekka. Kimse beni durduramaz. Mini Pekka bunu alır. Tek atar. Attı. Demek ki 312'den fazla vuruyor.
Evet.
Kaç vuruyor acaba?
400.
400 de vuruyor olabilir.
Bakalım.
400 de vuruyor olabilir.
Ha. Destansı.
Mızraklı Goblin. Açılacak kartlar da var. Koleksiyon. Açılacak kartlar. Bunu açabiliyormuşuz. Bunu açabiliyoruz. Bombacı. Bombacı mülayim. Mezar taşı.
Artık bitsin açalım.
Ödülü alalım. Bu ne?
Oo.
Bizde yok ki bunlar. İskeletler yok ki bizde.
Aa.
İskeletlere verdik. İskeletler bizde yok. Ha, yeni açıldı.
<laughs> Bedava açıldı.
Acaba iskeletler nasılmış? Ne kadar güçlü?
Acaba kaç vuruyor?
Evet.
Kaç?
Takacağım o yüzden.
Tamam.
Acaba nasıl? Ben hiç oynamadım iskelet.
Daha yeni açıldı.
Zaten kullanacağım. Tamam ya, anladık. Seviye atlandı. Bunu kullanacağım ama kimin yerine? Ateş topunun yerine kullanacağım.
Ne?
Ateş topu az vuruyor. Bombacı açıldı. Valkür. Oy oy oy. Bombacı mülayim.
O yeni karakter.
Bombacıyı da kulübeye takalım. Kulübe. Kulübe biraz kötü çünkü. Valkür'de milyonlar. Niye ona minyonlar diyoruz? Çünkü minyon gibi küçükler. Herhalde ben aklıma öyle var.
Çünkü minikler.
Evet. Pardon.
Ama çok hızlı yürüyorlar.
Mini Pekka. İskelet. Ne bunların hepsi iki mi? Ha bak ha 4 geldi. Valkür. Ne Valkür bu kadar kötü müydü?
Abi kaleyi aldık.
Valkür çok kötüymüş. Çok kötü değil de fazla canı var. Onu diyebiliriz. Bak Valkür'ün fazla canı var.
Oo, tekledi.
Ka. Mini Pekka.
Aa, bir mi? İskeletler bir. İskeletler ezikmiş o zaman ya. İskeletleri çıkartalım. O bombacımız çok güçlü bizim.
Onun yerine ateş. Onun yerine ateş topu takalım.
Bombacı bomba atıyor.
Ha, yendik. Yendik.
Bomba sallıyor.
Elinde de bomba var.
Bomba atıyor. Ya iskeletleri çıkaracağım. Bir seviye ne? Hepsi iskelet olsa yener miydik acaba? Acaba.
Yani yenilirdik.
Kaldıracağım. Seni kaldıracağım.
Ateş topu.
Baksana bir enerji ya.
Ateş topu tak.
Şeyi kullanacağım ben. Kulübeyi kullanacağım. Bombacı güçlü. Bak şurada güçlü Valkür. Başka aç. Aa, mezar taşı bulunamamış. Mezar taşını açmak istiyorum. Biz niye buraya girdik? Aa, ücretsizmiş. Arena sandığı. Altın, okçular, bombacı, goblin kulübesi. Neyse başlayalım.
Güzel. Güzel şeyler geldi.
Güzel şeyler gelir. Güzel, güçsüz rakip. Ya ne uğraşıyoruz Valkür. Git bakayım önden. Arkadan mini Pekka. Bol şans. Teşekkürler. Bombacı buraya attım. Uy. Slasher git. Ha, Valkür az vuruyormuş ya. O sırada herkes tekleyen Valkür. Kafes. Vaa, Valkür atacağım. Mecbur Valkür. Arkadan mini Pekka. Mini Pekka arkadan. Her zaman mini Pekka arkadan gitmeli. Hele Valkür'ün arkasından. Valkür'ün arkasından illa bu gitmeli ve yendik. Yendik. Bizim kafes de çıktı. Adam sinirlendi. Dur şunu bir gıcık edelim. Hihiha. Sesini duyamadınız ama olsun. Hihiha diyor orada. Doğru, ben duyamıyorum. Ben sesi kıstım çünkü. Ödülümüzü alalım. He, bu sonraki ödülmüş. Oo. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle eğlenceli videolar için kanalımıza abone olun.
Görüşürüz.
Lütfen. Bay bay.
Görüşürüz.